Uğur Dündar on üç Mayıs iki bin yirmi Suriye krizinde Rusya ile yol ayrımı. Güvenilir dış politika ve strateji uzmanları Ankara'nın Suriye krizinde Rusya ile yol ayrımına gelmekte olduğu görüşünde birleşiyorlar. Bunun iki nedeni var. Birincisi, İdlib'de Rus uçaklarıyla desteklenen saldırıda otuz üç kahraman askerimizin şehit edilmesi. İkincisi ise Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın beş Mayıs'taki Kremlin Sarayı ziyaretinde Rusya Devlet Başkanı Putin tarafından bekletildiği görüntülerinin Rus televizyonlarında yayınlanması. Görüştüğüm kaynaklar hem siyasi iktidarın hem de Türk Silahlı Kuvvetleri'nin her iki olayında Putin'in bilgisi ve onayı olmadan gerçekleşemeyeceği kanısını taşıdıklarını, dolayısıyla ona olan güvende derin bir kırılma yaşandığını öne sürüyorlar. Aynı kaynaklar Rusya ile çözümü zor bir ihtilafın da Moskova'da imzalanan son mütabakatın ardından çıktığını belirtiyorlar. Onlara göre Rusya, İdlib'de sıkışan cihatçı teröristlerin ılımlılar ayıklandıktan sonra temizlenmesi işini Türkiye'ye havale ediyor. Hatta bu konuda zorlayıp baskı uyguluyor. Ankara ise bunun yapılması halinde radikal unsurların geçmişteki gibi Türkiye'deki uyuyan hücrelerini harekete geçirerek intihar saldırılarıyla yeni bir kanlı terör dalgası yaratmaya kalkışacağını bildiğinden iki ucu pis değneği tutmak istemiyor. İki ucu pis diyorum çünkü T S K'nın bunu yapmaması durumunda Rusya destekli Suriye rejim güçlerinin bu radikal gruplara saldırarak sınırlarımızda büyük bir göç dalgasını tetiklemesi ihtimali göz ardı edilmiyor. Üstelik bu dalgada yer alacak kitlelerin masum insanlardan değil, büyük ölçüde teröristlerden oluşacağı biliniyor. Belirttiğim nedenlerle Rusya ile stratejik ilişkilerde henüz netlik kazanmamış bir yol ayrımına gelindiği iddia ediliyor. Buna karşılık ekonominin içine girdiği çok sıkıntılı sürecin de etkisiyle rota A B D'ye çevrilmiş bulunuyor. Bu bağlamda S dört yüzlerin aktive edilmesi Nisan ayı yerine belirsiz bir tarihe erteleniyor, yani askıya alınıyor. Görüştüğüm uzmanlar bunu söylerken Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın koronavirüs mücadelesine katkı sağlayabilmek için A B D'ye gönderilen ekipmanla birlikte Başkan Trump'a hitaben yazdığı mektuba dikkat çekiyorlar.
Zira Erdoğan o mektupta Türkiye'nin A B D'nin güvenilir ve güçlü ortağı olarak her türlü dayanışmayı sergileyeceğinden emin olabilirsiniz. Suriye ve Libya başta olmak üzere bölgemizdeki son gelişmeler Türkiye-A B D ittifakı ve işbirliğinin en güçlü şekilde sürdürülmesinin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha göstermiştir diyerek altı çizilmesi gereken bir mesaj veriyor. Erdoğan, iki ülke arasındaki yüz milyar dolarlık ticaret hacminin hedefinin gerçekleşmesi dileğini belirttikten sonra umuyorum ki Kongre ve A B D basını salgın sırasında sergilediğimiz bu dayanışmanın da etkisiyle ilişkilerimizin stratejik önemini daha iyi kavrayacak, ortak sorunlarımızla ortak mücadelemizin gerektirdiği anlayışla hareket edecektir diyerek Kongrenin daha önce S dört yüzler nedeniyle Türkiye'ye karşı aldığı A B D'nin yaptırımlar yoluyla mücadele etme yasası uygulanması kararının bir anlamda hayata geçirilmemesi gerektiği imasında bulunuyor. Bütün bu gelişmeler Rusya ile yaşanan hayal kırıklıkları sonrasında ekonominin acil gereksinimlerinin de zorlanmasıyla A B D ile ilişkilerde yeniden başa dönüldüğünü düşündürüyor.